Günlerdir beklenen e, Aşkın Olayım şarkısıyla birlikte ünlenen Icardi, şarkının yeniden böyle bir e, hanımefendi sanatçı da söylüyor, beş yıl sonra bu kadar konuşulması, dinlenmesi çok çok güzel diyor.
Evet.
Ama onlar da şu mesajı verdi, Icardi ailesi tırnak içinde aşk daima dediler ve Galatasaray'a dönüş yolculuğu, işte o uçak, günlerdir beklenen uçak bu. Mustafa abi buyurun.
Evet, yani uzun bir dönemden beri bekleniyordu. Daha erken gelecekti. Ee, Az önce söylediğimiz gibi bunu defalarca tekrarlamıyorum. O sağlık problemi olmasa. Galatasaray kadrosunu korumayı tercih etti. Yani geçen sezon şampiyon olan kadrosunu korumayı tercih etti.
Evet.
Kolay bir hamle de değildi. Yani sadece Suudi Arabistan'dan e, yapılan teklif değil. Galatasaray'da gösterdiği performansa Avrupa'da başka takımlar da tabii ilgilenebilir.
Milan'da ilgilendi.
Yani o yüzden tabii yani o yüzden o yüzden e, zor bir e, şeydi, transferdi.
Yeni bir Giroud olayı gerçekleştirmek istediler.